Kan vermekten, iğneden korkuyorum. Şimdiki mesleğim hem insanlardan kan almak hem de kan bankası sorumlusuyum.
Mesleğim gereği çok rutin bir şekilde bunu yapmaktayım ama çok korkuyorum.
Bayıldığın falan oldu mu hakikaten?
6 ay önce kadar bacağımda bir kas koptu. Tam kasıktan dize kadar. 30 santim.
Ne?
Biraz sıkıntı.
Doğuma falan girecek misin? Sen bayılırsın gibi duruyor.
Ya ben onu istemiyorum ya.
Geliyor.
Evet.
Aşkım ya.
Heh.
Papaz.
Ne olmuş baba?
Papaz eriği istiyorum ben.
Aşkım Şubat'tayız, ne eriği ya? Ha?
Aşermenin mevsimi mi var işte, papaz eriği.
Hormonlu papaz eriği buldum. <laughs> Laboratuvar. Kusura bakma böyle çıkabildim yani.
Yok, ben de bir göbek bağı çıkardım bu kadar.
Ben kan alamıyorum. Ben vurduramıyorum da.
Onu zaten ben de yapamıyorum.
Doğum. Heh. Ay.
Baba bakamıyor. Benim de bakasım gelmiyor. Bu ne oğlum? Bunlar nasıl, bunlardan bu çıktı?
Hormonlu eriği yemeyecektin ya.
Haydi sen de itiraf et, haydi.